Şanlıurfa'da görüntü çekmeye çalışan İLKHA muhabirleri bir market yetkilileri tarafından tehdit edilerek görevleri yapmaları engellendi. Bizler de Urfanatik T V ailesi olarak İLKHA muhabirlerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz ve bu olayı çok en şiddetli şekilde kınadığımızı ifade ediyoruz. Detaylar haberimizde.
Olay Bahçelievler Mimar Sinan Mahallesi'nde yaşandı. Edinilen bilgilere göre Tarım Kredi Kooperatifi marketinde hırsızlık yaptığı öne sürülen bir şüpheli market yetkilileri tarafından darp edildi. Olayın sokağa taşması üzerine mahalleli olay yerine toplandı. Kalabalığı gören İLKHA muhabirleri M Y A ve A E yaşananları haber yapmak üzere olay yerine gitti. Muhabirler görüntü çektikleri sırada kendisini Tarım Kredi Kooperatifi Marketi Bahçelievler Şubesi yetkilisi olarak tanıtan bir şahıs muhabirleri mahkemeyle tehdit ederek haber yapmalarını engelledi. Görüntülerde şüpheliyi darp eden şahsın muhabirlerin üzerine siz savcı mısınız diyerek yürümesi dikkat çekti.
Olay var, olay. Ya olay sana mısın? Savcı mısın sen? Ben çektim mi senin fotoğrafını? Yok. Yok sen. Ya arkadaşım bak. Bir cezalandırma yetkimiz yok. Mesela güzel diyorum ki benim kameramda ne senin fotoğrafın var, ne bu abinin fotoğrafı var, ne de bu arkadaşın fotoğrafı var. Anlıyor musun? Bak bunu kaç defa söyledim sana. Ya olsa da ne hukuken ne de farklı bir yolda.